Bu.
Ne oldu söyle.
Hiçbir şey olmadı. Sana ne?
İyi, görüşürüz o zaman.
Yo, gitmiyorum ki.
Niye gitmiyorsun? Sapık mısın?
Evet. Sana ne?
Kanka ne istiyorsun bizden? Söyle, arkadaş mı olmak istiyorsun?
Hayır.
Ne istiyorsun o zaman?
Bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum. 10.000 dolar.
Ne alacaksın?
Arabamı yaptıracağım. Motor arızası var. Gitmiyor artık.
Bunu mu yaptıracaksın 10.000 dolara?
Hayır. Bakım yaptıracağım. 1000 dolar. 9000 dolarla da birikim yapacağım.
İban ne?
Bakayım hemen. 77.
Al 5K'yı da bir yerden bulursun. Hadi görüşürüz.
Adam ol.
Aa, ne?
Adam ol.
Adam mı olayım?
Evet.
Kanka senin kafan mı iyi?
Çekil önümden.
Senin kafan mı iyi? Bana onu bir sorsana, söylesene.
Çarparım bak he.
Kanka senin kafan mı iyi? Bir Şşş, kaldır elleri.
Şş, bak.
Elleri kaldır.
Sen de indir elleri. Sen de indir.
Bak ani bir hareket yapma, vururum seni.
Benim de var silahım.
Bak elleri kaldır. Emma, Emma bir baksana arkadaşa.
Şşt, drev drev drev.
Araba uzaklaş. Ben arabadan uzaklaş. Kendi arabana yaklaş.
Tamam.
Bölgeden uzaklaşmayın.
Olayı anlatabilir misin bana?
Şey,
Aa, duvara geçip yaslanmışsınız arada.
Maru'cum.
Siyah Sultan bana ateş etti.
Siyah Sultan.
Evet, içindekinin ismini biliyorum, Emma. Pembe saçlı biri vardı içinde.
Arkadaşlar siyah bir sultan arıyoruz. Pembe saçlı bir şahıs.
Şuraya doğru gittiler, tepeye.
Anlaşıldı. Biraz daha tarif eder misin bana?
Biri pembe saçlıydı.
Hı. Araman yakıt akıtıyor.
Evet, uzak durun.
Çekeceğim. Çektireceğim.
Tamam. Biri pembe saçlı.
Geçmiş olsun.
Biri... Teşekkür ederim Kevin abi, bana ateş ettiler yine.
Ha, kim etti?
Siyah Sultan.
Aa, bilmiyorum.
Pembe saçlı kız vardı bir tane.
Ha, olur.
Beyefendi sağ çeker misiniz siz de aracı?
Tepeye doğru gittiler.
Şöyle gel köşeye doğru, trafiği tıkamayalım.
Tabii. Tamam, geldi.
Bir tane polis bana sağ çek dedi.
Anlat bakayım bana.
Bir sağ çektim gitti sonra.
Tamam şu an arama geç. Mario şey yapar mısın? Cesaret testini yapar mısın şu beyefendinin?
Tabii.
Tamam. Bana mı?
Hangisi?
Anlat canım bana.
Ben.
Ben de ateş ettim. Evet, bana ateş ettikleri için ben de ateş ettim.
Merhaba aşko.
Sana ateş geldi.
Evet, bana onlar ateş etti, ben de onlara ateş ettim.
Şahsı anlat. Şahsı anlat bana.
Nasıl yani?
Kimdi? Neden bu olay oldu? Nerede oldu? Bunlarla ilgili.
Ha, şu aşağıdaki otoparkta ben arabamı çıkarmaya gittim.
Hı hı. Tamam.
Onlar oradaydı. Çekilir misin dedi.
Parmaklayalım.
Çekildi. Ondan sonra sen bizim yanımızda ne işin vardı?
Parmaklıyorum.
Arabamı çıkartıyordum dedim.
He.
Ondan sonra ne istiyorsun bizden dedi.
Hı hı.
Silah çekti. Dedim para verirsen iyi olur.
Ben temiz birisiyim zaten.
Başka bir şey istemiyorum dedi.
Hı hı.
Ondan sonra tekerime bir tane sıktı benim.
Hı hı.
Ben de silahımı çektim ateş etme bana diye. Sonra ateş etmeye devam etti. Ben de bir tane ona ateş ettim.
Tamam gidebilirsin.
Zaten bir tanecik mermim varmış.
Tamam.
Süren neyden çekiyor?
Hı hı.
Mermim bitti, kaçtım.
Ha?
Süren.
Bize şahısları daha detaylı anlatır mısın peki?
Kovaladılar sonra
Şefim.
Efendim?
siyah anlatıyorum.
Sen.
Siyah dört kafalı sultan değil mi?
Evet.
Evet. İçinde pembe saçlı biri
Bunun arabası.
Pembe saçlı biri diyor.
var.
Hayır, benim cesaret testim şey.
Pembe saçlı biri mi?
Evet, içinde pembe saçlı biri var.
Aa, Emma olabilir.
Emma değil mi pembe saçlı?
Evet.
Sizin cesaret testinizde bir sorun yoksa bölgeden uzaklaşabilir misiniz beyefendi şu an?
Olur.
Benim GCR testim olumlu ama ben ateş ettim. Yalan söylemiyorum.
Tamamdır. Gerekli işlemler için ben senin departmana alacağım şimdi.
Tabii. Hak Eray Nadir.
İsmin neydi senin?
Marul.
Herkes tam Marul diyor da normal evrak tutanağı yazmak için.
Evet, Eray Nadir.
Eray mı?
Evet. Aha, şu araba, şu araba, şu araba. Şu araba. Gidiyor gidiyor gidiyor. Kaçtı kaçtı.
Takip al arabayı.
O araba, o araba.
Direkt takip alsan arabayı.
Motele giriş yaptı. Motele giriş yaptı.
Oğlum ben kalkamıyorum. El atsanıza.
Bak bak. Bak, ara sokağa girdi. Şu ara sokağa girdi.
Tamam bakıyoruz. Siyah Sultan arama kaydı devam etmekte.
Evet.
Şu pembe saçlı kız mıydı?
Evet, pembe saçlıydı bir tane.
Anladım.
Pembe saçlı kız, siyah sultan, 1 mi 2 mi?
Hı hı.
İki kişilerdi içinde.
IC1.
İçinde iki kişilerdi.
Şey IC2.
Neyse işte ben dedim para verirseniz.
Hı hı.
Aa bir dakika, ismini görebiliriz bankadan. Para verdi bana.
Hı.
Lerra Hill yazıyor.
Lara Hill.
Evet, Lerra Hill. 5000 dolar verdi hatta bana. Ondan sonra ateş etti. Evet.
Arkadaşlar aranan şahsın ismi Lara Hill.
Evet. Diğeri de pembe saçlı.
Tamamdır. Ekipler şimdi yolda.
Şey ben ceza alır mıyım? Ben de ateş ettim ya.
Şöyle silahın ruhsatı yok diye tahmin ediyorum.
Evet ama silahımı sakladım, bulamazsınız. <laughs> Söylemem ki.
Nereye sakladın? Arabana mı sakladın lan?
Yok.
Şimdi normal şartlarda ruhsatın olsa, silah ruhsatın olsa nefsi müdafaya girdiğin için sabıka kaydın var mı?
E vermediniz ki. Vermediniz. Var.
Sabıka kaydın varsa silah ruhsatı alamazsın.
Ama bana ne oldu biliyor musun? Sen biliyor musun o olayları?
Ne oldu?
Ben suikaste uğradım 4 sefer ya. Böyle 5-6 kişilik adamlar halde. Hatta Park Ranger'dan bir tane polis yanımda sivilken geziyordu hep beni korumak için. Arkadaşım.
Pembe şahsı arkadaşın isim bilgisi yok fakat yanındaki arkadaş Lara Hill.
Evet evet. Pembe saçlının ismini bilmiyorum.
Çevir arkadaşlarım.
Aha orada bak, kıyafet değiştirdiler. Kıyafet değiştirdiler. Bak orada siyah sultan var.
Şahıslar yüksek ihtimal kıyafet değiştirdi. Direkt kapatın. Backup at. Tüm ekipler son gelen backup'a. Bana niye gelmedin böyle bir şey varsa Marul'cum?
Ne zaman?
Daha öncesinde yaşadığın şeylerle suikast uğradın ve benzeri şeyler söyledin ya.
Sizi ben hiç bulamadım. Şeyi buldum. Paul'u buldum.
Hı?
Mario Şef'i buldum. Tamam. Onların hep haberi var. Hep söyledim onlara.
Hı. Tam şahıslar şu an takip ediliyor.
Sonra neydi? Siyah kıvırcık saçlı var. Neydi ismi onu unuttum. Ona söyledim.
Anladım. Canım sen şimdi departmana gelir misin?
Evet.
İfadeni almam lazım benim senin.
Gelirim. Evet. Motorla mı gideceğiz?
Yok motorla götüremem. Tek kişilik birim mi?
Jipim var. Onunla gelir mi?
Olur. Sen departmana geç.
Tamam.
Ben de oraya gelirim şimdi.
Aa jipim yok. Dur bir dakika. Valeden çağırayım ben.
Sen.
Ha geldi arabam.
Hadi.
Geç geç içeri.
Tamam.
Gelmiş de onun için geldim.
Kim? Şey mi? Marul mu?
Marul herhalde. He. Marul ne için geldi?
Yok, saldırıya uğradı zaten. O saldırıya uğradı.
Ben
Onu ben çağırdım departmana ifadesini almak için.
Ha, sen mi saldırıya uğradın?
Hı hı.
suikaste uğradım.
Tamam o zaman kaçıyorum ben, görüşürüz.
Gel. Görüşürüz. Tutanak imzalatacağım sana sadece.
Tamam.
Sen niye ateş ediyorsun peki?
Bana o da ateş etti.
Niye silah taşıyorsun ruhsatsız?
Dedim ya bana hep böyle saldırıyorlar.
Bir ellerini kaldır bir üstünü arayayım ben senin.
Tabii ben silahımı sakladım zaten.
Eşeğe bak. Evet gibi söylüyor.
Ama yaşadım ben bunun aynısını. Bana dedi ki Paul ne dedi biliyor musun?
Tamam. Dinliyorum.
Paul bana dedi ki sana silah ruhsatı çıkarmak lazım dedi. Kimden çıkaracağım dedim. LSPD'nin şefini bulacağız sana dedi. Sonra LSPD'nin şefi değildi. Yüksek rütbeli birini buldum ben.
Hı hı.
Asistan şef miydi bilmiyorum. Kız bir tane biri vardı.
Hı hı.
Ona dedim ki Paul böyle böyle dedi. Bana silah ruhsatı çıkaracağız. Bana sürekli
Olay olur. Şimdi bu son yaşadığın olayların hepsini buraya yaz.
tamam.
Sonra imzala.
Ben anlatayım sonra yazacağım.
Hı? Otur istiyorsan şöyle karşıya gel.
Sonra tamam olur.
Bu arada sağlık durumun yerinde mi? Sana bir mermi geldi mi? Bir şey oldu mu?
Çelik yeleğimi giymiştim.
Efendim?
Çelik yeleğim giyili.
Çelik yeleğin var.
Evet.
Sen bayağı belalı bir tipsin ha.
Abi şey bana sürekli saldırıyorlar. Beni sevmiyorlar hiç.
Neden?
Bilmiyorum ki. Çete var peşimde galiba.
Tam bu saatten sonra arkanda da polis var. Öyle düşün.
Neyse işte Paul da vardı yanımda. LSPD'deki o ablaya söyledim. Bana silah ruhsatı çıkaracağız. Paul abi dedi dedim. Öyle kendimi korumam lazımmış dedim. O da dedi ki sana çıkartamayız dedi.
Hı hı. Şimdi şöyle, daha öncesinde bir sabıka kaydın varsa sabıka kaybın olduğu için herhangi bir silah ruhsatı çıkmaz.
Evet.
Fakat yaşadığın olayları bu şekilde gelip de departmana şey yaparsan
Üç kere anlattım ben.
demek ki ilgili birim bulamamışsın.
Bu dördüncü. Evet, sizi bulamadım. Hep siz Abrek şef sizsiniz değil mi?
Departman tarafından sana koruma tahsis edilecek. Evet Abrek benim.
Hep size söylediler, ben sizi bulamadım işte. Evet, hep sizi söylediler bana.
Anladım.
Paul öyle dedi. Ondan sonra Mario Şef öyle dedi.
Hı hı.
Sizi söyledi bana. Ben sizi bulamadım.
Şimdi dediğim gibi sana silah ruhsatı çıkartamam. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Sana koruma tahsis edebilirim. Kendini güvende hissetmediğin zamanlarda ya da seni tehdit eden kişilere sana yakınlığı olduğu zaman da şey yaptığın zaman, bana bildirdiğin zaman, yani departmanın ihbar hattı var ya,
Evet. Polis arabası verir misiniz?
polis arabası tabii ki de veremem sana.
He. Peki lambalı araba kullanabilir miyim? Gelince böyle mesela bana ateş ederlerken arabanın tepesinden lamba açarım, kaçarlar polis sanıp.
Neyli araba? Sanmıyorum, bize de ateş ediyorlar. <laughs> Çok caydırıcı bir şey değil bu.
Hmm. İşe yaramaz.
Sen kendini tehditte hissettiğin zaman direkt polis departmanına mesaj at.
Şu an hissediyorum.
İhbar hattına.
Atayım.
Tamam, şu an biz yanındayız. Atma oğlum şu an. Polis departmanının ihbar hattına konum atacaksın. Şu an tehlikede hissedecek bir şey yok. Zaten bizim yanımızdasın.
Attım.
Bu arkadaşlarla ne yaşamıştın daha öncesinde?
Öncesinde gel arabamıza bin dediler.
Hı hı.
Gezinelim dediler. Böyle bir 2-3 dakika müzik dinleyerek gezindik. Ondan sonra bunlar kıyafetçiye girdi.
Hı hı.
Birazcık kıyafetlerini değiştiler. Yeni maske taktılar. Eski maskelerini değiştiler.
Hı.
Sonra dedim ki arabada ben müzik açayım mı dedim. Kabloyu verdiler. Açtığım müziği beğenmedi bunlar. Kapat kapat dediler.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Evet.
Sorgu kapsamında telsizden ayrılıyorum.
Bunlar benim açtığım müziği beğenmedi, tamam mı? Sonra müziği kapat dediler. Ben kapatmayacağım dedim. Sonra beni zorla arabadan indirdiler. Onların arabasından. Ben de oradan yürüye yürüye garaja kadar gittim o motelin altındaki.
Hı hı.
Oradan arabamı çıkartırken onlar da oraya gelmişler tekrar. Dediler sen bizi mi takip edin? Ne işin var burada? Dedim yo, arabamı almaya geldim ben burada.
Hı
Sonra dedi ki ne istiyorsun dedi. Bizim peşimizi bırakma. Birazcık para verirseniz olur dedim. 5000 dolar para verdi. Sonra ben tam gaza basacaktım. Arabanın önüne geçti. Çarpmayayım diye çekil dedim ben buna.
hı. Hı.
Ondan sonra silah çekti bana emredemezsin diye.
Anladım. Tamam,
Ondan sonra ben de çektim hızlıca. Atacak
şahısların araması sürüyor fakat silahın varsa şöyle kanunen silah satın alma hakkın var. Fakat silah üstünde taşıma hakkın yok. Zaten alacağın ruhsat da yok.
Arabada taşıyorum zaten.
Yani evinde taşıman gerekiyor.
He,
O da haneye herhangi bir durum olursa koruyabil diye. Onun yasal sıkıntısı yok evinde bulundurmanın.
anladım. Evim yok ki zaten.
Fakat işte evinde, motelinde. Fakat şöyle bir durum var. İşte üzerinde taşıma, aracında taşıma falan. Bunun için taşıma ruhsatı alman lazım. Silah bulundurma ruhsatı. O da sabıkan olduğu için şu anda yasalar gereği mümkün değil.
Bir de şey dedi bana, bir tane Mike diye doktor vardı. Sen zaten alamazsın dedi.
Hı hı.
Sonra güldü. Neden dedim, cevap vermedi.
İşte sabıkan olduğunu falan biliyorsa
Benim benim randevu aldım ben ondan dedi. Seninle görüşeceğiz dedi.
hı hı.
Polisler sana iyi davranması için kağıt yazacağım dedi. Onu da arıyorum, açmıyor.
Ron'a şey yap.
Ron abi öyle bir şey demedi ki bana, diğeri dedi.
Ron'la konuş. Ron başhekim.
Tamam. Ne diyeyim? Mike abiyle randevum var dedim.
Yardımcı olursun. Ha, Mike böyle böyle bir şey dedi Mike doktor bana da.
Tamam.
Onun dışında herhangi bir dediğim gibi şimdi seninle bir anlaşma yapabiliriz.
Bu arada silahımı getireyim mi size kanıt olarak?
Yani silah ateşlendiyse getirmen gerekiyor zaten. Artı olarak şöyle bir durum var.
Evet.
Şimdi ben sana numaramı veririm.
Tamam hadi gidip alalım. Getireyim.
Dinliyor musun beni?
Evet.
Ben sana numaramı veririm. Bu şartla.
Tabii.
Kimseye vermiyorsun numarayı.
Anlaşıldı.
Söz mü?
Söz.
Numarayı birine verdiğinden numarayı değiştiririm. Daha da kimseyle paylaşmam.
Niye?
Numarama ulaşamazsın.
Çok özel biri misin sen?
Çok özel değilim. Çok fazla arıyorlar. O yüzden herkese paylaşmıyorum.
Ha. Tamam.
Bu da fazla tehdit aldığın için herhangi bir durumda direkt bana ulaşabil diye.
Tamam gidelim o zaman. Beni bağladın ya, şey çektiler ya. Oradan arabadan alalım silahımı.
Gel sen beni takip et. Gel takip et beni.